İçinde taraftarın, futbolcunun, topun, çimin olmadığı inşaat halindeki bir stadyumu nasıl gündem yaparsınız? Beşiktaş İnönü Stadyumu, Türkiye'nin en büyük sponsorluk anlaşmalarından biri olan Vodafone BJK işbirliği sayesinde yıkılıp yeniden inşa ediliyordu. Taraftarı ile efsane bu stadyumun inşaat halindeyken susması çok büyük bir dezavantaj olabilirdi. Ama biz bunu tersine çevirdik. Henüz inşaat halinde olan Vodafone Arena'yı sadece Beşiktaş taraftarının değil, tüm Türkiye'nin en çok konuştuğu stadyum markası haline getirdik. Hem de rekabetçi üstünlüğü olan akıllı stadyum olmasını da akıllara kazıyarak. Nasıl mı? En son teknolojiye bile sahip olsalar stadyumların taraftarlar olmadan sadece birer boş binadan ibaret olduğunu biliyorduk. Bu yüzden inşaat ekipleri stadyumu inşa ederken biz de Türkiye'nin en tutkulu taraftarını işin içine katarak Vodafone Arena'nın ruhunu ve karakterini inşa ettik. İlk olarak Vodafone Arena'nın temelinde aşk var dedik ve stadyumun temeline gömülmesi için taraftardan Beşiktaş aşkı dolu mesajlarını yazmalarını istedik. Ve VodafoneArena.com.tr'ye gelen on binlerce mesajı tamamı Beşiktaşlı olan işçilerle birlikte temele yerleştirdik. İnşaat hızla devam ederken bir gece genç taraftarların topu Vodafone Arena'nın inşaatına kaçtı ve
Siyahla beyaz ortak olmuş, Kartalın aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset bu hislerimi, hadi hisset bu hislerimi.
Çocuklar, gördünüz mü?
Abi, ne yaptınız siz ya?
Yuvaya ruh katmaya geldik.
Türkiye'nin ilk akıllı stadyumu Vodafone Arena Beşiktaş ruhuyla burada yükseliyor.
Sıra taraftarın tutkusunu stadyumun akıllı uygulamalarıyla birlikte konuşmaya gelmişti. Beşiktaş tribünlerinin mizahi dilini el emeği göz nuru pankartlara taşıdık ve Türkiye'nin en çılgın taraftarına Türkiye'nin ilk akıllı stadyumunu yaptığımızı söyledik. 90 dakika boyunca bir saniye bile oturmayan taraftara en konforlu koltukları yapmanın pek akıl kârı olmadığını belirttik. Yardım için kışın ortasında atkısını çıkartıp sahaya atan taraftara son teknoloji ısıtma sistemi yapmak pek akıllıca değil diye de ekledik. Bu pankartlar hem ilan olarak yayınlandı hem de stadyumda yerlerini aldı. Ve son olarak da Vodafone Arena'nın sosyal medya hesaplarını açtık ve yine taraftar ruhuyla yönettik. Vodafone Arena taraftara üçlü de çektirdi, Beşiktaş dışındaki aşklarına çare de olmaya çalıştı. Sadece bir ay içinde fenomen haline gelen Vodafone Arena'ya taraftarlar "Stat abi" demeye başladı. Tüm bunlar olurken inşaattan canlı yayına da başladık. Maç izler gibi inşaatı izleyen taraftarla devamlı paslaştık. Sonuç mu? İnşaat halen devam ediyor. Henüz içinde hiç maç oynanmadı. Hiçbir taraftara ev sahipliği yapmadı ama Vodafone Arena Türkiye'nin en çok konuşulan stadyumu olmayı başardı. Daha da önemlisi Vodafone'u da hem Beşiktaş taraftarının hem de rakip takımların kalbini kazanan sponsor yaptı.